Merhaba canlarım, evime ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir Doğu Anadolu yöresine ait, Antep mutfağına da ait bir soğan dolmamız var. Bunun için önce gördüğünüz gibi burada yarım kilo kıymam var. Bir kilo soğanım var. Ben soğanlarımı yıkadım, dış kabuklarını ayıkladım ve şöyle ortadan ikiye böldüm. Burada maydanozum var. İki diş sarımsağım var. Tuz, pul biber ve karabiberim var. Ve burada şöyle canım biraz tarçın. Tarçın çok güzel tat veriyor ve tatlandırıyor. Güzel lezzet katıyor. Şimdi yoğuruyorum arkadaşlar. Evet, iyice yoğurduktan sonra gördüğünüz gibi şöyle soğanlarımızı arasına evet, birinci soğanımızı yaptık, dolmamızı. Şuradan çıktı. Onu tekrar ilave ediyorum oraya.
Evet, soğanımı doldurdum. Kıymam arttı. Ona da biber doldurdum. Şimdi buraya yarım fincan sıvı yağımı koydum. Biber salçamı alıyorum. Bir çay bardağı kadar sıcak suyumu ekliyorum. Çok az bir tuzumu atıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Bir on beş yirmi dakika piştikten sonra kapatacağım altını. Evet canlarım, soğan kebabım pişti şimdi. Hatta kıymam kaldı. Kıymamı da şöyle güzelce biber de doldurdum. Kalan kıymamı. Evet canım. Geldi mi canımın içi?
Hı, geldi.
Seviyor musun?
Ben aç değilim ki.
Neden canım?
Şu an aç değilim.
Evet canım. Kış aylarının vazgeçilmesi ve vitamin deposu dolu olan bir soğan dolması yaptım. Umarım beğenmiştirsiniz. Evinizden huzur, bereket, yüzünüzden gülücük eksik olmasın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.